Salam əziz izləyicilər, əziz qardaşlar. Hoş gördüyü hər birinizi. Əziz qardaşlar, bu gün fevralın 17-si 2024-cü il. Buyurun baxın, 55 baş balalı qoyun satılır. Bax, balanlar da bunlardır. Görsəniz, hamısı iri balaldır. Buyurun baxın. İndi analarını da çək göstərəcəm sizə. Video sona qədər baxın. Gözden her yeri anlayalım. Maşallah olsun. Allah'ım ya. Buna dur, dur, Çalıyorlar. Şey. <laughs> maşallah olsun. He. Biri bir danadır. 55 baş balalı koyun. Balalarını da gördünüz Video sonuna da bakın. Riyal alıcılar buyursun saklasın. bu ürsün saxlasın. Təcili bu heyvan satılır. Aziz kardeşler, aziz Duruna da duruna. Pa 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 ba. pa. Gəlin nəra baxın. Bəh, eh, bəh, bəh, bəh. Buyurun bax az qardaşlar. Təzili bu evan satılır. Hamısı balalı qoyunlar. Bullara baxın. Dana de dana. Real alıcılar bu işin ələqə elege saxmasın. Ələqə növrəmiz səhifədə qeyd e olunur. Hamısı balalı bu oyunlar. Birinci, ikinci, üçüncü qarına balalı bu <laughs> <laughs>